Koronavirüse yakalanan Eda Ece, son durumunu sevenleriyle paylaştı. Koronavirüse yakalandıktan sonra rol aldığı Yasak Elma'ya ara vermek zorunda kalan Eda Ece, sağlığıyla ilgili son durumunu paylaştı. Güzel oyuncu, yarın karantinamın son günü. Şu anda iyiyim. Hastalığın ilk haftası hiç de iyi değildim ifadelerini kullandı. Detaylara geçmeden önce videomu lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Yasak Elma dizisinde Yıldız karakterine hayat veren Eda Ece, koronavirüse yakalandıktan sonra diziye ara vermek zorunda kalmıştı. Tedavisi için evinde karantinası devam eden oyuncu, sosyal medya hesabından sağlık durumuna ve yaşadığı sürece ilişkin açıklama yaptı. Hastalığının ilk haftasında iyi olmadığını söyleyen Eda Ece, herkese merhaba. Haberlerden duyduğunuz üzere maalesef ben de koronavirüs geçiriyorum. Yarın karantinamın son günü. Şu anda iyiyim. Hastalığın 1-7 günü hiç de iyi değildim. Şu an çevremde hala bir sürü hasta insan var, ülkemizde canıyla uğraşan bir sürü insan var, restoranların açılmış olması gibi şeylere inanamıyorum. Bazı sektörlerin çok etkilendiğini de biliyorum ama nasıl olacak endişeliyim, dedi. Kalabalıkta çalışanları uyaran ünlü oyuncu, şöyle devam etti, bizim gibi kalabalıkta çalışan herkes, lütfen kendinize dikkat edin. Neyse, hastalığım boyunca tek güldüğüm an bu filmi izlediğim andı. O kadar çok seviyorum ve gülüyorum ki yıllar sonra yine beni mutlu etti. Gülmek bu hayattaki en güzel şey. Hasta olan herkesin bir an önce iyileşmesini, yüzlerinin gülmesini diliyorum. Aramalar ve mesajlar için de teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. İfadelerini kullandı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.